Nevşehir'de organize edilen Bağımsız Türkiye Partisi Yaz Gençlik Kampı dün sona erdi. Binlerce gencin Nevşehir'deki tarihi buluşmasından notlar. Mısır'dan Türkiye'ye bir şok daha. Türk vatandaşlarına vizesiz geçiş hakkı iptal edildi. Süper güç yalanı. Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomi karnesindeki zayıfları. Yeni mesajla Mustafa Hilmi Yıldırım yazdı. Hakkari'de kabus gecesi. Terör örgütü PYD yandaşları ortalığı birbirine kattı. Somali şehidine veda. Şehit polis Sinan Yılmaz için Amasya'da tören düzenlendi. Ayrıntılar şimdi. Bağımsız Türkiye Partili gençler Türkiye'nin dört bir yanından kopup Nevşehir'in Kozaklı ilçesine geldi. 26-28 Ağustos tarihleri arasında benzerine az rastlanan bir kamp organize edildi. Kaplıcalar bölgesindeki otelleri tamamen dolduran 6.000 genç gün boyu konakladıkları otellerde seminerlere katıldı.
Bağımsız Türkiye Partisi kadrolarından bir ışık bekliyorlar, bir hareket, bir adım bekliyorlar. Biz bir adım atıyoruz, onlar üç adım geliyor. Biz yürüyoruz, onlar koşuyor arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz.
İç ve dış politika, ekonomi, din ve eğitim gibi pek çok başlıkta sahasında uzman isimler gençlere bilgi birikimlerini aktardı.
Emir Bilal Hazretleri seyittir. Ehli Beyt'tendir. Ve Muhammed Mustafa'dan itibaren Hazreti Ali Keremallahu Vece Efendimizin silsilesiyle sesli zikir yapan bir hak erenidir.
Bu ülkede, bu ülkenin ekmeğini yiyip bu topraklar üzerinde yaşayıp bu havayı teneffüs edip bu topraklara ihanet edenlerin kimliğini hacı olsun, hoca olsun, sağcı olsun, solcu olsun, kim olursa olsun deşifre edince bazılarının rahatsız olmaması mümkün değil.
Gün boyu süren seminerler iftar programıyla son buluyordu. İftarın ardından gençler bu kez teravih için toplanıyordu. Binlerce genç kamp boyunca teravih namazlarını hep birlikte büyük bir muhabbetle kıldı.
Allahu Ekber. Semiallahu limen hamideh. Allahu Ekber.
Namaz sonrası Grup Nefes, Ayhan Aşan ve Bilal Demiryürek'ten ilahi dinletileri sunuldu. Seslendirilen parçalara zaman zaman Bağımsız Türkiye Partisi lideri Profesör Doktor Haydar Baş da eşlik etti.
Yalnız hatıran kaldı, ah, boş kalan çerçeve.
Bağımsız Türkiye Partisi lideri gençlerle imza gününde de bir araya geldi. Profesör Baş kendisinin kaleme aldığı Ehl-i Beyt Külliyatı'nın son eseri Hasan el Askeri ve İmam Muhammed Mehdi adlı kitabı imzaladı. 3 gün süren Bağımsız Türkiye Partisi yaz kampı gençleri oldukça memnun etti. Hepsinin yüzünde hem milli bir heyecan hem de manevi açıdan bir muhabbet vardı.
Bu maneviyat duygusu Nevşehir'de gençlerimizi bir arada topluyor. Yani Türkiye'nin en fazla ihtiyacı olduğu Ehl-i Beyt duygusu hocamın gençlere verdiği en büyük bir nimet.
Gönlümüze ve hayatımıza hitap etti. Burada verilen eğitimler, seminerler, yaklaşımlar bizi çok fazlasıyla, ziyadesiyle memnun etti.
Buraya gelirken öncelikle yani birlik ve beraberlik için geldik. Kaynaşmak için yani. Her şeyden önemli olan yani birlikte olabilmek.
Kendi açımdan çok istifade ettim. Allah razı olsun.
Somali şehidine veda. Şehit polis Sinan Yılmaz için Amasya'da tören düzenlendi. Somali'deki saldırıda şehit düşen polis memuru Sinan Yılmaz son yolculuğuna uğurlandı. Şehit polis için son görev yaptığı yer olan Amasya'da tören düzenlendi. Şehidin çocukları babalarının cenaze törenine özel harekat elbisesi giyerek katıldı.
Somali'de Türk Büyükelçiliğine düzenlenen intihar saldırısında şehit olan Özel Harekat Polisi Sinan Yılmaz son yolculuğuna uğurlandı. Yılmaz için ilk tören son görev yaptığı yer olan Amasya Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlendi. Törene şehidin ailesi ve yakınlarının yanı sıra İçişleri Bakanı Muammer Güler de katıldı. Tören öncesi şehit polisin ailesi tabuta sarılıp gözyaşı döktü.
Şehidin çocuklarının törene özel harekat kıyafetiyle katılması dikkat çekti. Resmi konuşmaların ardından şehit polis memuru Sinan Yılmaz için dualar edildi.
Buna güveniyoruz. Sonsuz rahmetine muhtacız.
Şehit polisin cenazesi törenin ardından toprağa verilmek üzere memleketi Tokat'ın Erbaa ilçesine gönderildi.
Mısır'dan Türkiye'ye bir şok daha. Türk vatandaşlarına vizesiz geçiş hakkı iptal edildi. Sayın seyirciler, hükümetin dış politikasında son dönemde arka arkaya büyük kırılmalar yaşanıyor. İslam ülkelerine karşı Batı yanlısı tavır takınılması mağduriyetler doğuruyor ve mağduriyetleri de başımıza sarıyor. Mısır'a uçmak isteyen Türkler geri çevrildi. Çünkü Mısırlı yetkililer mübarek döneminde getirilen vizesiz geçiş hakkını iptal etti.
Hükümetin sıfır sorun politikasında ciddi sorunlar yaşanıyor. Suriye'de Beşar Esad'a karşı Batı'nın yanında yer alarak teröristlerin desteklenmesi Türkiye'ye pahalıya mal oldu. Sınır komşularıyla ilişkiler gerildi. Sınırdaki çatışmalar Ceylanpınar'a adeta ölüm olarak yağıyor.
Bunlar bizimkiler.
Türkiye ekonomik olarak da büyük kayba uğradı. Mısır'daki kargaşadan ötürü hükümetin devrik Cumhurbaşkanı Mursi'den yana tavır alması ilişkileri bir anda gerdi. Önce Ro-Ro seferleri durduruldu, yüzlerce Türk tırı malını boşaltamadan Türkiye'ye döndü. Yüzlerce tır da Mısır'a giremediği için Suudi Arabistan'da mahsur kaldı. Ve Mısır'dan Ankara'ya bir şok daha. Hüsnü Mübarek döneminde sınırdan vize alma kolaylığı sağlanmıştı. Mısır yönetimi bu uygulamayı Türk vatandaşları için tek taraflı iptal etti. Türkiye'den Mısır'a gitmek isteyen Türk vatandaşları ülkeye kabul edilmedi. Türkiye'nin Kahire Büyükelçiliği de olayı doğruladı. Elçilik, Türkiye'nin de aralarında bulunduğu 50'ye yakın ülke için uygulanan sınır kapılarından vize alma kolaylığının rafa kalktığını aktardı. Konuya dair bir açıklamada Türk Hava Yolları'ndan geldi. Türk Hava Yolları'nın Kahire, Hurgada, Şarm El Şeyh ve İskenderiye şehirlerine uçuşu var. Bu şehirlerden sadece Kahire için sınır kapısında vize verilmektedir. Diğerleri için Mısır'da sınır kapılarında vize verilmeyecektir. Bu kentlere gidecek olanlar Türkiye'deki Mısır konsolosluklarından vize almak zorundadır denildi.
Sayın seyirciler, Irak'ta Sünni-Şii çatışmasını körüklemeye çalışan güçler yine düğmeye bastı, yine devreye girdi. Başkent Bağdat ve çevresinde Şiilerin yoğun olarak yaşadığı bölgelerde bomba yüklü araçlarla 17 ayrı saldırı düzenlendi. Saldırılarda 60 kişi hayatını kaybederken 100'den fazla kişi de yaralandı.
Irak yeni haftaya patlamalarla başladı. Ülkede mezhep çatışması çıkarmak isteyen güçler yine ortalığı kana buladı. Başkent Bağdat ve çevresinde Şiilerin yoğun olarak yaşadığı yerleşim alanlarında tam 17 bomba yüklü araç eş zamanlı olarak infilak ettirildi. Patlamalar ortaya ağır bir bilanço çıkardı. 60 kişi hayatını kaybederken 100'den fazla kişi de yaralandı. Yaralılar saldırı bölgelerine gönderilen ambulanslarla hastanelere kaldırıldı. Irak Sağlık Bakanlığı yetkilileri yaralılardan çoğunun durumunun ağır olduğunu ve ölü sayısının artmasından endişe edildiğini açıkladı. Öte yandan Irak, Amerika Birleşik Devletleri işgalinin başladığı 2003'ten sonra en kanlı dönemlerinden birini yaşıyor. Ülkede sadece Temmuz ayındaki saldırılarda 700 kişi hayatını kaybetti. Süper güç yalanı. Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomi karnesindeki zayıfları. Yeni mesajda Mustafa Hilmi Yıldırım yazdı. Evet sayın seyirciler, bugün İsrail çıkarları ve yeraltı zenginlikleri için İslam coğrafyasında kan akıtan, gözyaşı döktüren batılı güçlerden biri olan Amerika Birleşik Devletleri dünyanın bir numaralı süper gücü olarak nitelendiriliyor veya öyle gösteriliyor. Oysa Amerikan ekonomisi tam bir muamma. Amerika Birleşik Devletleri ekonomik olarak tam bir bataklığın içinde. Yeni Mesaj gazetesi yazarı Mustafa Hilmi Yıldırım, Süper Güç Yalanı başlıklı köşe yazısında ABD'nin ekonomik karnesindeki zayıfları yazdı.
Morning, everybody.
Amerika Birleşik Devletleri'nin süper güç olarak tanımlanması süper bir yalandır. Bu tanımlamanın 2. Dünya Savaşı'ndan 1970'li yıllara kadar bir gerçeklik payı vardı. O yıllardan sonra Amerika Birleşik Devletleri sürekli gerilemiştir.
The euro was seen as the dollar's poor cousin and was slow to find favor with international investors.
1971 yılında Bretton Woods anlaşmasını tanımayarak karşılıksız dolar basmaya başlaması esasen Amerika Birleşik Devletleri için iflasın ilanıydı. Ama Amerika Birleşik Devletleri bu iflası dünyaya yeni bir dönem olarak sunmayı başardı. O günden bugüne kadar ABD yalan, hile ve desiseyle dünyayı aldatıyor.
Day, another government intervention in the financial sector.
İşbirlikçilerin Amerika Birleşik Devletleri diye dünyaya gösterdiği ve tanıttığı Amerikan halkı değil, bu ülkede üs kurmuş dev şirketlerdir.
This time it was Britain's turn to try to overcome
Bu şirketlerin sahipleri toplam nüfus içerisinde %1'lik bir dilimden ibarettir. Nüfusun %99'unun durumuysa içler acısıdır ve sürekli de kötüye gitmektedir. ABD'nin kendi resmi verilerine göre 50 milyon insan gıda karneleriyle karnını doyurmaktadır. Çocukların %50'si çocukluklarının bir döneminde gıda karnesini kullanmaktadır. Her 5 haneden biri gıda ihtiyacını karşılayacak parayı bulamamaktadır. Çocuklu ailelerde bu oran %24'e ulaşmaktadır.
That may result in permanent injury or loss of limb will always be seen before those that are of a less serious nature.
50 milyon vatandaşın sağlık güvencesi yoktur. Dahası dünyanın en pahalı sağlık hizmeti de Amerika Birleşik Devletleri'ndedir.
Factors which
Buna rağmen hizmet kalitesi dünyada 37. sıradadır. Ekonomik krizin başından beri Amerikalılar emeklilik fonları ve birikimlerinden 5 trilyon dolar, evlerinin değerinden 13 trilyon dolar kaybetmişlerdir. Kişisel borçlanma 1980 yılında %65 iken bu oran %125'e çıkmıştır.
Llegas al mes y no.
Bugüne kadar 5 milyon aile evini kaybetmiş, 2014 yılına kadar 13 milyon ailenin daha evini kaybedeceği öngörülmektedir. Her gün 10 bin ev haciz edilmektedir. Evsiz Amerikalıların sayısı 3 milyona yaklaşmış ve bu sayı her geçen gün daha da artmaktadır.
Keep you in the cell 24 hours a day. This is the end of the road in Georgia prisons.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bir diğer ilginç gelişme de şudur. Birçok Amerikalı için hapishaneler barınma yeri olarak kullanılmaktadır. Hapishanedeki nüfus 2,3 milyona ulaşmıştır. Bu demektir ki her 100 bin kişiden 700'ü hapishanededir. Bir başka deyişle Amerika Birleşik Devletleri'nde hapsedilen kişi sayısı diğer bütün ülkelere göre daha yüksektir. Amerika Birleşik Devletleri'nde 400 kişilik bir grup 155 milyon kişinin toplamından daha fazla servete sahiptir. Bunlardan biri olan Manfred Max Neef şöyle diyor. Bu servetin çoğunluğun sefaleti pahasına birkaç kişinin elinde tutulmasının tek sebebi vadesi dolmuş ve modası geçmiş ekonomi modelleridir. Uygulanmakta olan ekonomi modellerinin vadesi dolmuş ve modası geçmişse geriye başka hangi model kalıyor?
Bir tane daha ilim adamı çıktı mı dünyada? Değil.
Tabii ki milli ekonomi modeli kalıyor. Neef açık açık bunu söylemiyor ama yeni model olarak milli ekonomi modelini tanımlıyor. Diyor ki ekonomiyi yeniden millileştirecek, üretim ve tüketimi birbirine yaklaştıracak. İnsan ölçekli bir ekonomi modeli oluşturulmalıdır. Ve günün önemli gelişmelerinden biri, Hava Kuvvetleri'nde geçen Ocak'ta 100'ün üzerinde pilotun topluca ayrılmasının ardından yaş toplantısına 3 gün kala bir istifa dalgası daha geldi. Kurmay Başkanı Korgeneral Nezih Damcı ile Hava Eğitim Komutanı Tümgeneral Atilla Öztürk ve Hava Teknik Okullar Komutanı Tümgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu'nun istifa ettikleri öne sürüldü. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en yüksek rütbeli komutanları Ergenekon ve Balyoz davaları kapsamında tutuklu. Geride kalanların bir kısmı ise istifa ediyor. Son dönemde Hava Kuvvetleri'nde şok eden istifalar arka arkaya geldi. Yüksek Askeri Şura 1-4 Ağustos tarihleri arasında toplanacak. Şura öncesi istifa iddiaları yağdı. Kurmay Başkanı Korgeneral Nezih Damcı ile Hava Eğitim Komutanı Tümgeneral Atilla Öztürk'ün istifa ettikleri öne sürüldü. Hava Teknik Okullar Komutanı Tümgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu'nun da istifacı generaller arasında olduğu belirtiliyor. Her üç istifanın durdurulması için Genelkurmay Başkanlığı'nın devreye girdiği bildirildi. İddialara göre Korgeneral Nezih Damcı istifa dilekçesini verip izne ayrıldı bile. Hava Kuvvetleri'nde geçen Ocak ayında 100'ün üzerinde pilotun topluca görevden ayrılması dikkat çekmişti.
İstifa ettiği öne sürülen komutanlardan Nezih Damcı'nın adı sık sık Uludere olayıyla anılmıştı. 34 kişinin öldüğü olayla ilgili Damcı'nın büyük rahatsızlık duyduğu aktarılıyordu. Çok sayıda komutanın tutuklu olması ve suçlanan personele sahip çıkılmamasının da istifalarda etkili olduğu belirtiliyor. Hakkari'de kabus gecesi. Terör örgütü PYD yandaşları ortalığı birbirine kattı. Sayın seyirciler, Hakkari kabus gibi bir geceyi geride bıraktı. Terör örgütü PKK'nın Suriye uzantısı PYD'yi destekleyen bir grup kent merkezini savaş alanına çevirdi. Terör yandaşları polis ekiplerine havai fişek ve molotof kokteylleriyle saldırdı.
Hakkari dün gece ateş çemberine döndü. Terör örgütü PKK'nın Suriye uzantısı PYD'yi destekleyen bir grup terör yandaşı kent merkezini birbirine kattı. Yüzü maskeli grup önce yola barikat kurup ateş yaktı. Terör yandaşları daha sonra ise bölgeye gelen polis ekiplerini hedef aldı. Polise havai fişek ve molotof kokteylleriyle saldırdılar. Bunun üzerine polis gruba gaz bombası ve tazikli suyla müdahale etti. PYD sempatizanlarının saldırıları vatandaşları da korkuttu. Olaylar sırasında kent merkezinde bulunan vatandaşlar çocuklarını alarak bölgeden uzaklaştı.
Sinop'ta dün akşam saatlerinde aniden bastıran sağanak yağış sele dönüşünce Ayancık ilçesinde hayat adeta felç oldu. Sel önüne ne geldiyse aldı götürdü. Kabusun ardından bugün yaralar sarılmaya çalışıldı. Vatandaşlarsa o dehşet anlarını bakın nasıl anlattı kameralara.
Aniden bastıran yağmur kısa sürede sele dönüştü. Yol, köprü, ağaç, tekne. Önüne ne geldiyse adeta sildi süpürdü, hayat kabusa döndü. Bu görüntüler dün akşam saatlerinde Sinop'un Ayancık ilçesinde kaydedildi. Geberit Köprüsü'nün çökmesi sonucu Sinop-Ayancık karayolu ulaşıma kapandı. Balıkçı teknelerinin bir bölümü karaya oturdu, birçoğu da denizde kayboldu.
Her kayıkta 8-10 tane kayıkta yaklaşık 8-10 milyar ve üzerinde gibi masraf var.
Bu manzaranın ardından bugün hayat normale döndü.
Selden kalan yaralar sarılmaya çalışıldı. Birçok evin sular altında kaldığı bölgede felaketi yaşayan köylüler dehşet anlarını anlattı.
Sel birden geldi. Restoranda sıkıştık. 6 kişi kurtarılmayı bekledik ama hiçbir yerden bir yardım gelmedi. Bir buzdolabının üzerinde 6 kişi mahsur kaldık saatler boyunca. En sonunda birbirimize kelepçe olduk ve selden öyle çıktık. Ya talen olayın şoku üzerimize atladı.
Evini bir anda su basan Necmiye Karaca çocuğuyla ölümle burun buruna geldi.
Bir tane çocuğum vardı küçük, 9,5 yaşında. İşte kolundan tuttum, kurtardım. Koltuğu üstünde durdu, kayık gibi yüzüyor üzerinde. Tutuyorum elinde, anne boğuluyorum diye bağırıyor. Bir elimden tuttum onu kurtardım, bir elimden kendim.
Ayşe Yıldızsa bütün eşyalarını kaybetti.
Hiçbir şeyim kalmadı. Ne yatak odam, ne çamaşır makinem, ne ay kızım, buzdolabım hepsi gitti. Yani evin camlarına kadar dolmuş.
Ayancık ilçesi Gebelit köyü sakinleri yetkililerden yardım bekliyor.
Evet sayın seyirciler, Türkiye son bir haftadır orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Son olarak gözler Çanakkale'ye çevrildi.
Yaz aylarının kabusu orman yangınları bu hafta adeta patlama yaptı. Mersin, Muğla, Adana ve Antalya'nın ardından oksijen depolarımız bu kez de Çanakkale'de yandı. Gelibolu ilçesinde Ilgar Deresi yakınlarındaki ormanlık alanda bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Alevler kısa sürede büyüdü. Rüzgarın sık sık yön değiştirmesi nedeniyle söndürme ekipleri çalışmalarını güçlükle yürüttü. Ekipler alevlerin karşısında çaresiz kalınca bir amfibik uçak ve 5 helikopterle müdahaleye devam edildi. Havanın kararmasıyla helikopter ve uçaklar çalışmalarına son verirken karadan müdahale gece boyunca devam etti. 35 arazöz ve 250 işçinin müdahale ettiği çalışmalar sabahın ilk ışıklarına kadar sürdü. Havanın aydınlanmasıyla birlikte amfibik uçak ve helikopterin müdahalesi yeniden başladı. Yangın yaklaşık 12 saatlik bir çalışmanın ardından kontrol altına alındı. 100 hektardan fazla alanın zarar gördüğü yangını soğutma çalışmaları devam ediyor.
Seyirciler, bu görüntülerin ardından bültenimizin sonuna geldik. İyi akşamlar.